Evet, kardeşimiz doğru anlamış. Aslında bütün bayan kardeşlerimizin bu ayetleri okumaları lazım. Okuyup iman etmeleri lazım. Allah'ın eş olmanın ne kadar önemli, ne kadar ciddi olduğunu anlatıyor. Bununla beraber birbirimize emanet olduğumuzu Allah ayet-i kerimede öyle buyurmuştu. Saliha kadınlar itaatkardır. Ama nefis, şeytan bin türlü vesvese üretir. Ona sen haklısın der, dedirtir. Hatta sen zulme uğruyorsun. Sen buna layık değilsin. Sen bunu hak etmemişsin. Bak sana böyle davrandı, bak sana böyle söyledi, bak şu eksiktir, bu eksiktir der. Şeytan böyle hile yapar. İtaatkar bir kadın olmaktan onu çıkar. Bununla beraber Allah Adem'i yarattı. Gönlü yanında sükun bulsun, huzur bulsun. Sekinet insin. Sükun, evet, sekinetin çoğuludur. Huzur bulsun, sekinet bir nurdur. Allah onu kalbe indiriyor. Bu imandır. Yani eşini Allah'a dönerken ona yardım etmesi lazım. Hatta kendisi öyle bir nimet olması gerekir ki eşinin onu nimet olarak görmesi gerekir. Onun yanında huzur bulunca evet, Rabbi ile beraber olma imkanı olsun. Yoksa sorun çıkardıysa, şu yoktur, bu yoktur, şu eksiktir, bu eksiktir, şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı, sen böyle yaptın, o böyle yaptı derse ne olmuş olur? Huzur olmaz, sükun olmaz, hayırlı olmuş olmaz, itaatkar olmuş olmaz. Tam tersine isyankar, hata arayan, kusur arayan, eksik arayan, yanlış arayan, nankör biri oldu. Eş olmaktan da çıkmıştır, o eş değildir. Allah bir de tehdit ediyor. Eğer siz böyle yaparsanız, buna tövbe ederseniz tövbenizi kabul eder. Ama eğer bunun tersini yaparsanız Allah ona verir. Yani sana ihtiyacı yok. Kendini öyle vazgeçilmez zannetme diyor. Evet, bütün kardeşlerimizin o Tahrim suresindeki o 4-5 ayeti okumaları gerekir. <clears throat> Okuyup iman etmeleri gerekir. Okumak yetmiyor. Ben bu ayeti biliyorum, okumuşum demek yetmiyor.
Bakınca ümmet, mümin kadınlar, erkekler de tabii, onlara sözü farklıdır Allah'ın. Erkekler için aynı şekilde yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten kendinizi ve ehlinizi koruyun dedi. Onun böyle bir vazifesi var. Onun da bu vazifesini unutmaması gerekir. Ama kadınların bunu okuyup dinlemeleri lazım, anlamaları lazım. <clears throat> Ama insan edebini, Allah'a karşı edebini kaybedince ne yapar? Ben haklıyım der. Ben doğru yapıyorum der. Sen doğru yapıyorsan, sen doğru söylüyorsan, bu durumda Allah'ın doğru söylemesi nerede kaldı? İman nerede kaldı? İman kalıyor mu orada? Kalmıyor. Ne kadar yanlışlar tekrar ederse, onda o kadar şeytani güç olur. Nefsi o kadar güçlenir. Ne kadar onu yutar, onu yenerse, o kadar o gücünü kaybeder. Nefis şeytanı gücünü kaybeder. Ne kadar Rabbini dinlerse, Rabbini ciddiye alırsa, ne kadar o sıkıntıları yutarsa. Bırakın sıkıntıyı yutmayı, görüyor ve şahit oluyoruz. Hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yoktur. Bakıyorsun şeytan dürtüyor, ona yanlış yaptırıyor. Ona isyan ettiriyor, ona itiraz ettiriyor, ona sorun, sıkıntı çıkarttırıyor. O da ona uyarken ben doğru yapıyorum diyor. İnsanlıktan çıkmış haberi yok. Kadınlıktan çıkmış haberi yok. Eş olmaktan çıkmış haberi yok. Eş olmayı anlamamış. Onun için eşler birbiri için cennettir, cennet olmalıdır. Huzurdur, huzur olmalıdır. Sekinettir, sükunettir. Sekinet olmalıdır, sükunet olmalıdır. Yani nur olmalıdır. Allah'a yakınlık olmalıdır. Eşler birbirine bakarken Allah'a şükretmelidir. Rabbim bana böyle bir nimeti ikram etmiş. Her birinin eksikleri olabilir, yanlışları olabilir. Ama eksiği, yanlışı görmekten ziyade güzelliği görmek gerekir. Yani 90 tane güzelliği var, 10 tane yanlışı var. Ya da bir tane yanlışı var, o bir yanlışı alıp önüne koyuyorsun. Bütün güzellikleri yok sayıyor, Allah'a karşı nankörlük yapıyorsun. Çünkü o Allah'tan sana bir ikramdır. Bu ikramı görmüyorsun. Onu nimet olarak bile görmüyorsun. Alırsa ikramı görürsün. İkram mıymış, değil miymiş onu görürsün o zaman. Ama iş işten geçmiş olur. <clears throat> Bununla beraber herkes kendi elleriyle yaptığının karşılığını görür. Böyle yapınca ne olmuş olur? Yani biri sana sen yanlış yapıyorsun, sen eksik yapıyorsun, sen şunu yapmadın, bunu yapmadın, şöyle yapmalıydın dese ne yapmış olur? Sürekli seni hesaba çekmiş olur. Erkeği, kocasını, eşini evet hesaba çekmiş olur. Seni hesaba çeken birini hem de haksız yere, Allah'ın takdirini görmeden, emrini görmeden, Allah'ın muradını anlamadan böyle bir ithamda bulunursa o senin sevgini kaybeder mi? Kaybeder. İstese de kaybeder, istemese de kaybeder. O insanın elindeki bir şey değildir. Hiç kimse böyle mahkemeye gitmek ister mi? Mahkemeye giderken huzursuz olur mu? Rahatsız olur mu? Olur. Eğer koca eve giderken mahkemeye gider gibi gidiyorsa, acaba şimdi bana ne söyleyecek, neyle suçlayacak, neyin şikayetini yapacak diyorsa, bu durumda mahkemeye gidiyor demektir. Orada sevgi kalmaz, orada muhabbet kalmaz. Ama kadın bunu kendi eliyle yapmıştır. Sonra ne diyor? Beni sevmiyor, bana ilgi göstermiyor, bana alaka göstermiyor, benimle konuşmuyor. Seninle ne konuşsun seninle? Sen konuşacak hal mi bıraktın adamda? Yok. Hep erkeklere kızıyoruz, doğru yapın diyoruz. Evet, bu sefer de tabii Allah böyle buyurduğu için elbette ki bütün müminler için geçerlidir. Hepsi payını oradan almalıdır. Özel bir durum varsa o özel durumdur. Ama bu genel bir durumdur. Öyle buyurmuştu Allah, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kadınların en hayırlısı eşi ona bakınca gönlü huzurla, sururla dolandır. Eşlerin en hayırlısı. Eğer eşi ona bakınca gönlü muhabbetle, aşkla doluyorsa, huzurla doluyorsa bu en hayırlıydı. Aynı şekilde mesela erkekler için öyle buyurmuş. Sizin en hayırlınız ehline, ailesine en hayırlı olandır. Hayat ailede, evde başlıyor çünkü. Kulluğu da evde yapıyorsun. Eğer orada huzur olmazsa ne hayat vardır, ne de aile vardır, ne de yuva vardır. Orada huzur bulamadınsa o huzursuzluk yeridir. Kim yapıyor bunu? Eşlerden erkek de yapabilir, kadın da yapabilir. Herkesin kendine bakması gerekir. Ben nerede yanlış yaptım, nerede eksik yaptım deyip bakması gerekir. Karşımızdakini suçlamak doğru değildir. Evet. Kardeşimize.